Hey. Burası çok tehlikeli. Git, uç. Çok uzaklara. Buradan. Makineli tüfeği yok eden kişi yeni savaşçı seçilecek. Ve zırh titanı bizden biri olacak. Artık seni anlıyorum sanırsam. Sen dünyayı kurtarmak istiyorsun. Değil mi?
Kapa çeneni. Neden? Neden ölmeme izin vermiyorsun? Kurucu Titan'ın ortaya çıkmasından sonra Titanlar birçok can aldı. Son zamanlarda barış çoktan yok olmuştu. Çünkü kurucu Titan'ı biri Cennet Adası'ndan çağırmıştı. Onun adı Eren Yeager.
Ve şimdi savaş ilan ediyorum. Cennetin düşman ordularına karşı. Bu bir savaş ilanı.